Düzenin ve kontrolün yok olduğu, karışık, kontrol edilemez. Kaosu tanımlayan bu kelimeler Orta Doğu coğrafyasını da anlatıyor. Orta Doğu'daki savaşlardan en çok etkilenen ülkelerin başındaysa Türkiye geliyor. Arap Baharı'ndan Suriye İç Savaşı'na, Filistin'in işgalinden Körfez krizine kadar bölgede yaşanan neredeyse tüm krizler Türkiye'yi etkiledi ve etkilemeye devam ediyor. Suriye İç Savaşı'ndan sonra Türkiye'ye gelen mülteciler belki de bunun en somut örneği. Türkiye seçimlere doğru giderken Orta Doğu ile ilgili daha fazla şey konuşuluyor. Türkiye'nin Orta Doğu ile tarihsel bağları oldukça güçlü. Aslında on altıncı yüzyıldan yirminci yüzyılın başlarına kadar Orta Doğu adında bir bölge yoktu. Bilhassa ilk dönemde Orta Doğu denilen bölgenin neredeyse tamamı Osmanlı Devleti'nin hakimiyetindeydi. Dolayısıyla Osmanlı Devleti döneminde Orta Doğu Osmanlı'ydı. Osmanlı İmparatorluğu yüzyıllar boyunca Orta Doğu'ya hükmetti ve burada güçlü bir etki bıraktı. Mekke, Medine ve Kudüs gibi önemli şehirler Osmanlı yönetimindeydi. Fakat on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı eski gücünde değildi. Avrupa devletleri bölgedeki sömürgelerini genişlettiler ve Osmanlı Devleti parçalanarak bir Orta Doğu gücü olmaktan çıktı. Cumhuriyet dönemiyle birlikte Türkiye'nin Orta Doğu ülkeleriyle ilişkileri devam etti. Fakat bölge ülkelerinin istikrarsızlığı ve bitmeyen savaşlar Türkiye için her zaman bir problem oldu. Gelin Orta Doğu'nun karmaşık tarihine ve yapısına daha yakından bakalım. Huzurun ve istikrarın bu bölgeye uğramamasının altında birçok sebep var. Dış müdahaleler, emperyalist politikalar, siyasi istikrarsızlık ve dini ayrılıklar. En önemlisi ise bölgenin jeopolitik konumu. Orta Doğu denilen bölge, Doğu ve Batı medeniyetleri arasında duran bir kesişim bölgesi. Jeopolitik konumu nedeniyle dünya genelinde büyük bir öneme sahip. Dünya ticaretindeki kilit güzergahlardan biri. Ayrıca bölge, dünya petrol kaynaklarının yaklaşık üçte birine ev sahipliği yapıyor. Yeraltı kaynaklarının yanı sıra Orta Doğu dünyanın en önemli dinlerinin doğduğu bir bölge. İbrahimi dinlerin üç büyük merkezi olan Kudüs, Mekke ve Medine bu bölgede yer alıyor. Bölge tarihsel olarak çok kültürlü ve dini olarak çok çeşitli bir bölge. Ancak bu çeşitlilik huzurun ve istikrarın sürmesini sağlayamadı. Bölgedeki pek çok ülkede siyasi, ekonomik, dini ve kültürel farklılıklar nedeniyle çatışmalar yaşandı. Bu çatışmalar çoğu zaman savaşlara dönüştü ve milyonlarca insanın ölmesine yol açtı. Orta Doğu'nun yakın tarihini İsrail'in kurulmasından önce ve sonra olarak ikiye ayırabiliriz. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İsrail'in kurulması bölgedeki dengeleri radikal bir biçimde değiştirdi. Araplar İsrail'in bağımsızlık ilanının ardından savaş ilan etti ve İsrail'i sınırları içerisine saldırdılar. Savaş, İsrail ve Araplar arasında yoğun çatışmalara neden oldu. İsrail savaş sırasında elde ettiği zaferler sayesinde topraklarını genişleterek bugünkü sınırlarının çoğunu elde etti. Türkiye'nin İsrail'le olan İlişkileri iyi başlamıştı. Türkiye, İsrail'i tanıyan ilk ülkeler arasındaydı. Fakat Filistin'deki kriz ağırlaştıkça iki ülkenin ilişkileri de zamanla zayıfladı. bin dokuz yüz elli altı yılında Mısır'ın Süveyş kanalını millileştirmesi yeni bir krizin doğmasına yol açtı. Kanal Mısır hükümeti tarafından millileştirildi ve bu durum İngiltere, Fransa ve İsrail'in tepkisine neden oldu. Bu karar Türkiye tarafından da desteklendi. Bunun nedeni Türkiye'nin tüm Arap ülkelerinin bağımsızlık hakkını savunmak, Orta Doğu'nun bağımsızlığını ve özgürlüğünü geri kazandırmak istemesiydi. İsrail, Mısır'ın millileştirme kararına misilleme yaparak Sina Yarımadası'na saldırdı. on bir yıl sonra ise altı gün savaşları başladı. Savaş İsrail'e güç katmıştı. bin dokuz yüz altmış yedi yılında İsrail, Mısır, Ürdün ve Suriye arasında gerçekleşen bir savaş yaşandı. Bu savaş sonrasında İsrail'in toprakları genişledi ve bölgedeki güç dengeleri radikal bir biçimde değişti. Türkiye altı gün savaşları sırasında tarafsız kalmayı tercih etti. Ancak savaşın yarattığı bölgesel istikrarsızlıktan ve İsrail'in Arap toprakları üzerindeki egemenliğinden endişe duydu. altı gün savaşlarını bin dokuz yüz yetmiş üçte başlayan Yom Kippur Savaşı takip etti. Bu sefer Arap devletleri Mısır ve Suriye İsrail'e saldırmıştı. Türkiye yine tarafsızlığını korudu. bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz doksan yılları arasında Lübnan İç Savaşı yaşandı. Lübnan'da yeni bir siyasi yapı kuruldu. Ancak ülke bir daha istikrara kavuşamadı. seksen yedi ile doksan üç yılları arasında İsrail'in işgaline karşı Filistin'de birinci İntifada Hareketi başlamıştı. bin dokuz yüz doksan üç Oslo Anlaşması'nın imzalanmasına kadar Filistinlilerin büyük ayaklanması devam etti. İsrail Başbakanı Ariel Sharon'un Mescid-i Aksa'yı ziyaret etmesi bölgedeki gerilimi arttırdı. iki bin yılında başlayan gösteriler ve kanlı çatışmalar iki bin beş yılına kadar devam etti. iki bin altı yılında Lübnan Savaşı başladı. İsrail, Hizbullah'ın Güney Lübnan'dan İsrail'e roket saldırıları yaptığını ileri sürerek Lübnan'a hava ve kara saldırıları düzenledi. Lübnan Hizbullah'ı da İsrail'e karşı savunma amacıyla roket saldırıları düzenlemişti. Roketler Tel Aviv ve Kudüs gibi büyük şehirlere ulaştı ve nüfusun yoğun olduğu alanlara düştü. iki bin yedide başlayan Gazze Muharebesi ise Hamas'la El Fetih arasındaki güç mücadelesinin şiddetle sonuçlanmasıydı. Savaş sonucunda Gazze şeridinin kontrolü büyük ölçüde Hamas'a geçti. Gazze bölgesi iki bin sekiz yılından iki bin on dört yılına kadar İsrail-Filistin çatışmalarının merkezi oldu. iki bin yirmi bir yılında ise Şeyh Cerrah Mahallesi Doğu Kudüs'te İsrail-Filistin gerilimi nedeniyle büyük bir olayın merkezi olacaktı. İsrail'in Şeyh Cerrah Mahallesi'nde yaşayan Filistinli aileleri evlerinden tahliye etme kararı vermesi büyük protestoların ve şiddetli çatışmaların başlamasına sebep oldu. Türkiye iki bin yirmi bir yılında İsrail'deki Şeyh Cerrah protestoları sırasında Filistinlilere destek veren birkaç ülkeden bir tanesiydi.
Türkiye'nin jeopolitik konumu, ülkenin siyasi, ekonomik ve askeri olarak şekillenmesini etkileyen en önemli faktör. Türkiye sekiz ülkeyle sınır komşusu ve Avrupa, Asya ve Orta Doğu'nun kesişim noktasında yer alıyor. Suriye ile sekiz yüz yetmiş yedi kilometrelik, Irak'la üç yüz yetmiş sekiz kilometrelik kara sınırına sahibiz. Bu nedenle Türkiye, bölgede meydana gelen savaşlardan doğrudan etkilenir vaziyette. Türkiye çok uzun bir süredir Orta Doğu bölgesinden, yani Doğu ve Güneydoğu sınırlarından gelen terör tehditleriyle mücadele ediyor. bin dokuz yüz seksenlerden bu yana Kuzey Irak'ta Türkiye'nin terörle mücadele operasyonları devam ediyor. Sadece askeri anlamda değil, terör örgütlerinin finansman kaynaklarına yönelik mücadele, sosyoekonomik projeler geliştirilmesi, kamu diplomasisi ve eğitim projeleri gibi birçok dalda terör örgütlerine karşı mücadele ediliyor. iki bin üç yılında başlayan Irak Savaşı bölgenin dengelerini paramparça etmişti. Türkiye, A B D öncülüğündeki koalisyona askeri destek sağlamadı. Ancak savaşın ardından Irak'ta terörizmin yayılması ve istikrarsızlıkla mücadele etmek gibi birçok askeri operasyonlar düzenledi. iki bin on dört yılında başlayan Libya İç Savaşı da Türkiye'yi doğrudan etkiler nitelikteydi. Türkiye, Libya İç Savaşı'nda Sarraç liderliğindeki Ulusal Mütabakat Heyeti'ne askeri ve lojistik destek sağladı. Bu süreç Libya'nın yeni lideri Dibeybe döneminde de bu şekilde devam etti. Savaşın sona ermesi için diplomatik çabaları da destekleyen Türkiye birçok kez Libya'da askeri müdahalelerde bulundu. iki bin on bir yılında ise Türkiye'nin ekonomisini, güvenliğini, demografisini ve neredeyse her şeyini etkileyecek olan Suriye İç Savaşı başlamıştı. Türkiye savaşın başlangıcından bu yana sınır bölgesinin Suriye tarafında birçok kez askeri operasyon düzenledi. Suriye iki bin on bir yılından sonra adım adım parçalara ayrıldı. Batı ülkelerinin terör konusunda sergiledikleri ikircikli tavır Türkiye'nin güvenlik endişelerini had safhaya çıkardı. Çünkü parçalanan Suriye'de DAEŞ'le mücadele bahanesiyle A B D eliyle bir terör devleti adım adım kuruluyordu. Türkiye güvenliğinin sınırlarının ötesinde başladığı şiarıyla kendi göbeğini kendi kesme kararı aldı ve Suriye'de Fırat Kalkanı Harekatı'nı düzenledi. Bu operasyonu Ocak iki bin on sekizde başlatılan Zeytin Dalı Operasyonu, Ekim iki bin on dokuzda Barış Pınarı Operasyonları takip etti. Türkiye bölgedeki operasyonlarını hem terör örgütlerine hem de onları destekleyen ülkelere karşı gerçekleştirdi. Geçtiğimiz ay uluslararası basına düşen bir haberde Süleymaniye'deki bir A B D konvoyuna saldırı düzenlendiği yazıyordu. Bu haber A B D ile terör örgütü P K K Y P G arasındaki ilişkiyi tekrar gözler önüne serdi. Çünkü saldırı sırasında üç A B D askeri personelinin yanında terör örgütünün sözde lideri Mazlum Abdi de vardı. Fakat Türkiye'nin Orta Doğu bölgesinden etkilendiği tek konu terör değil.
Türkiye iki bin on bir yılında başlayan Suriye'deki iç savaş nedeniyle milyonlarca mülteciye ev sahipliği yapıyor. Dünya genelinde en çok mülteciye sahip ülke Suriye iç savaşının ardından Türkiye oldu. Türkiye mültecilere sadece barınma imkanı sağlamakla kalmadı. Aynı zamanda gıda, sağlık hizmetleri, eğitim ve iş imkanları gibi ihtiyaçlarını da karşılamak durumunda kaldı. Türkiye, Suriye'deki iç savaşın patlak vermesinden bu yana Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarına dayanarak Suriye'deki krizi çözmek için uluslararası toplumla işbirliği yaptı. Suriye'den gelen mülteci gruplarla ilgili Batı ülkeleriyle anlaşmalar yapıldı. Avrupalı devletler mültecilerin mali yükünü hafifletmek için Türkiye'ye destek vereceklerini söylediler. Fakat ne Avrupa Birliği ne de Birleşmiş Milletler Türkiye'ye gereken desteği vermedi. Türkiye seçimlere doğru giderken mülteci meselesi siyasi kampanyaların vazgeçilmez bir başlığı olarak her gün konuşuluyor. Aşırılıkçı partiler Suriyeli mültecileri geri göndermeyi seçim vaadi listelerinin başında tutuyorlar. Sadece bu bile Orta Doğu'da yaşananların Türkiye'yi ne kadar etkilediğini açıkça gösteriyor.